Merhabalar Kastamonu Vlog izleyicileri. Evet, bugün şöyle bir tezgaha gelelim dedik. Ben de şöyle yukarılara bir bakayım dedim. Hani şöyle nasıl piknik alanı gibi falan gibisine. Bir baktım mantar gördüm. Bu koç mantarı derler. İçi böyle sulu sulu olur. Şöyle. Onu buldum. Sonra yanına baktım. Bir baktım, bir baktım. Evet, gördüğünüz gibi kanlıcalar. <laughs> Yani kanlıca mevsimini başlattık dostlar. Şöyle. Bu mantarın adı değişik bir mantar. Bunu biliyorum. Bu da yeniyor. Ama kanlıcalar burada. Ben şimdi şöyle bir gezeceğim. Artık kanlıca videoları geliyor demektir. <laughs> Buldum Yasin Bey, sizi bekliyorum koparmak için.
Bir dakikadır. Neyse. Bak oradan araba girişi yeri varmış. Bak oradan arabanın girişi var. Biz bugün değişik bir yere tezgah açtık. Tezgahımızı da göster şöyle gel. Günaydın. Günaydın. Hava mis. Tezgahımızı açtık böyle. Ankara yolundayız hemen. Green Park Şerife Bacı'nın ilerisinde. Mangalı yaktım. Odun topluyordum. Seher mantar buldum dedi. Arabamızı da açtık. Tezgahımızı da böyle açtık. Semaverimizi de yaktık yanına. Şimdi mantar gösterecek bak. Mantar bulmuş kanlıca. Ey dostlar, uzun zamandır görüşemiyorduk. Bugün şöyle bir nasip oldu. Bir tezgaha geldik. Her günkü gibi. Güzelmiş. Bayağı da güzelmiş burası.
Düzlük çok güzel.
Ha, ben ilk defa gördüm. Önünden devamlı geçiyorum. Dedik yol düzgün. Görüş alanı var. Müşteri hani durar. Ana başıma gelen. Ana eski hatıralarım canlandı. Mantarı.
Bak bak bak.
Ay maşallah kanlıca. Bugün ne? 19 mu? Bir dakika, 18 mi? Bir dakika dur bakayım telefonda.
Bak. Şunları görüyor musun?
17 Eylül Cumartesi.
Bak.
Abaşıma gelen bunları görmedim.
Gel göstereceğim daha. Ya var daha. Hani bu ilk çıktığımızda Neslihan vedasında toplamıştık ya küçük küçük.
Ana bir. Aynen geçen sene. Aynı onunla gibi.
Aha, gene aynı zamanlar işte.
Aynı zamanda aynı mantarla.
Küçük küçük bunlardan turşu yapmıştım. Efsane oluyor.
Evet, belki de gide sezonun ilk mantarlarından birini bulduk. 17 Eylül Cumartesi sabah saat 9:17. <laughs>
Evet, hadi kopar bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya bıçağımız, ben bu kadar olduğunu bilseydim ben bir tane bunu zannettim. Bıçağı götür.
Bıçak vardı da neyse.
Alıp geleyim mi? Dur alıp geleyim ya. 2 dakika beklet.
Tamam.
Bıçak bulamadım. Makasla keseceğim.
Bıçak orada da.
Kopartmayalım dedim. Hani kız basarım ben üstüne, nerede?
Mantarların önüne doğru gel.
Ha buradaymış. Ben mantarların nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Bunlar koç mantarı. Değil mi?
Hı, koç mantarı.
Şunları da yeriz.
Suyu şey yapan.
Evet, çok şahane oldu. Babamın sevdiği. Kara Kemal'in sevdiği babamın. Oh, şöyle.
Minik minik.
Minnak minnak.
Bunlar tam şeylik, turşuluk.
Evet. Minnak minnak. Bir de poşet götürmedim salak gibi işte. Buraya koyalım da toplayalım, buradan alırız.
Gel. Şurada da var.
Geliyorum. Toplayalım diyorum. Bak Allah mı söylüyor?
Bak işte.
Ana. Ana ser gözlerin görmüş.
Bak bir tane de ileride var.
Ana minnak minnak. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kırğa mantarı mı? Yok değil. Zehirli mantar.
Değil de ben gördüydüm, bak kaçırdım ya. Aha, aha.
<clears throat> Aha.
Aha başladık yine aha aha deme.
Aha aha aha.
Hı.
İnşallah bu müşteriler de bol gölü. Millet üniversiteye çocuklarını bırakıyor. Geliyorlar. Tanışıyoruz. Telefon numaralarımızı alıyorlar. Çocuklarını bize emanet ediyor. <laughs> Allah razı olsun.
Şimdi şöyle bir arayacağız yakın.
Şöyle bakalım.
O tarafta yok. Küçük çimler.
Baktın mı?
Ha, küçük çimlerin içinde var.
Ha, şu aynı şeydeki gibi.
Ha, aynı piknik yaptıydık ya işte o zamanki gibi.
Ha, burada kartları olur değil mi? Olsa bile.
Aha, yok.
Böyle çimenin tam üstünde.
Şöyle işte gördüğünüz gibi mantar sezonumuzu açtık.
Aynen. Aynen.
Şöyle bakacağız artık yani.
Serhat biz sen gibi öyle boştan konuşmuyoruz birader. Alıyoruz geliyoruz. Bak mantar burada diyoruz işte.
<laughs> Serhat'a gene sataşmaya başladık.
Başladı. Mantar sezonu başladı mı satış.
Mantar sezonu başladı. Serhat başladı.
Serhat muhabbeti başladı.
<laughs>
Çünkü adam olmayacak zaman mantar çıktı. Ya mantarın zamanı var. Biz biliyoruz. Bak elimizden koymuş gibi geldik aldık bugün işte. <laughs>
O zaman başka yerlerde daha güzel çıkmıştır.
Orada vardı Seher, bir geçerken uğrayalım.
Ayuca.
Ayıcı gördüm de.
Aha yanında da kanlıca değilmiş, değil mi? Değil.
Değil. Ha, o da Ayıcı'nın yavrusu. Giderken o suyun o kenarına bakalım.
Bakalım bir. Belki buluruz.
Aynen öyle. Yavrum şöyle bakalım mı şöyle doğru?
Şöyle bir bakalım.
Tarla var bak orada, tarla buraya kadar demek adamın ekmiş bak.
Ha gördüm.
Serpmiş. O demek alan onun. Ya da oraya girdi öyle kastetti. Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi kötü mantarlar falan.
Ben daha hiç göremedim.
Hep var.
Bu sene ilk mantarı ben gördüm de. Gıcıya bak ya maşallah. Şimdi gıcı toplayacağım. Semalarda çay demleyeceğim. Bakın böyle pislikleri görüyor musun bak. Tertemiz alanda bunları böyle bırakıyor. Biz topluyoruz her gittiğimiz tezgah açtığımız yerde. Baba sen bu ne? Diye bak bak.
Ne o?
Bak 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 bak.
Ha? <laughs> Kertenkele.
Kertenkele bak bak bak. Kusura bakma ya, kertenkele kardeş.
Gözükmez. Doğalarına.
Doğanızı bozduk bugün sabah sizi uyandırdık erken de.
Burası sık şimdi biraz zor olur da.
Ha şeye bakalım dedim ben böyle. Daha sert burayı öyle zannettim de değilmiş.
Değil.
Ha o tarafa bakacağız o zaman.
Orada varmış demek ki Seher. Olmuş yani.
Orada olmuş zaten büyük mantardan.
O kadar olmuş yani başka.
Koç mantarından anladım.
Değil mi?
Hı hı.
Seher kızı toplamaya gittiydi. Ben çayı falan dolduruyorum. Bakın kapı. Yani şimdi ne gereği var ben bilmiyorum. Şimdi biraz sonra poşet alıp elime toplayacağım onları. Şey yapacağım.
Yani diyoruz ki Yasin Bey, mantar sezonunu açtık.
Aç.
Kanlıca mantarı toplamı 1, 2.
Sezonu açmadık ya. Sezon yani kendinden açılacak ama daha pek açılmış gibi durmuyor. <laughs> Sadece biz topladık. 5-6 tane aldık yine. Ona şimdi doğra küçük küçük bir kavur üstüne bir tane yumurta ver işte bir kişinin karnında ya.
Ha, bak işte şey mantarı, bak bu da. Şu geçen de konuştuğumuz mantar.
Ha. Bilmiyorum hangi.
Bu çıktıysa işte artık yavaş yavaş mantar geliyor.
Evet. Bir de bugün çok sıcak olacak. 45 derece.
Hı.
Kastamonu sıcak derece. Evet.
Şöyle bir baktık işte. Denk geldi. Gene de biz mantar olan yere de bakarız.
Aha, giderken oraya bakalım bir kere.
Değil mi?
Buraya da şöyle bakayım, ondan sonra çayımızı içelim. Öğlen zaten bugün öğlen orada duracağız. Öğlenden sonra misafirimiz vardı. Onları yere bırakacağız köye. Seher'in amcası bizde. Mersin'den taşındı Kastamonu'ya, köyüne döndü. O da Serhat gibi.
Sen duyulmuyorsun ki, sen oradan konuşuyorsun.
Konuşuyorum da duyuyor bak Serhat. Kendi kendime mi konuşuyor?
Kendi kendine konuşuyorsun.
Deli, deli derler kız bana.
Akıllı olduğu zaten aşikar.
Hadi ne? Bülent Maden geldi geçen. 10 kilo falan sarımsak verdim. Turşu kuracakmış. Geldi benden aldı. Bulmuş beni. Ta Kanlıgöl'de, Ankara, İstanbul yolunda. Oturduk bir saat sohbet ettik. Evine davet etti. Telefonlaştık sonradan. Gideceğiz bugün etli ekmek yap verecek Seher. Seher işteydi o gün, Seher'e arattım. Ablamla bir kere konuşayım dedi. <laughs> Seher ablamla dedi. Seher inanmamış. Değil demiş o demiş. Yani konuştu hala inanmamış. İyi bir arkadaşımız, iyi bir kardeşimiz.
Şöyle mantarları.
Ay maşallah. Kanlıca sezon açıldı dostlar. Başladı. <laughs> Şimdi bak şeyden de bulursak başladı demektir. Suyun geçen seneki Neslişah falan topladığımız o 10 tane seri yaptığımız yerde başladıysa başlamış. Hadi gidelim şeye tezgaha. Onları alalım.
Tamam.
<laughs> Bunu da ben buldum. Üstünden geçmişiz ikimiz de bak. Arabamızın yanı bak. Arabamızın yanı Kanlıca bak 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 bak. Serhat, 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 Serhat.
Serhat.
<laughs> Serhat ne oldu dayısının?
<laughs>
Oğlum öyle bilgisayar başında oturmayın olmaya bu işler.
Aha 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 demeye bak.
Aha aha ben aynen öyle dedim.
Aha. Oh şuna bak şuna. Tazeliğe bak tazeliğe. Ay maşallah.
Ha, bu dönem de kurdu olmaz.
Bak bak suya bak suyuna. Of. Böyle çiğ bile yağmış üstüne. Ay maşallah.
Neyse bakarız ara ara.
Demek ki gördük sen. Varmış demek. Burada da böyle varmış bak.
Varmış. Tamam da burası da benim dediğim şekil ama.
Aynen aynen. Şuraya da bakalım dur. Buralarda falan olabilir. Ay maşallah. Kanlıca, kanlıca, kanlıca sezona başladı. Buluruz buluruz. Biz oradan buluruz. Bak sen biraz sonra oraya öğlen bir hemen hemen gidelim.
Orada vardır gibi geliyor bana da. Aynen.
Hadi görüşürüz dostlar. Orada görüşelim. Dostlar biz ne düşündük biliyor musunuz? Bu videoyu dedik ayrı çekelim. Kısa bir video böyle kanlıca bulundu hasret giderelim. İkinci videomuzu çünkü telefonumuzun şarjı az. Hazırlıksız yakalandığımız için <laughs> arabada şey de yok. Çakmaklık şey de yok. İkinci videoyu ayrı çekelim orada öğlen. Ayrıca görüşelim. Şimdi biz çayımızı içelim, çorbamızı içelim. Biraz Allah nasip etsin satışımızı yapalım. Bakın kestane balımız falan yeni geldi. Yani bunun efsane. Şuna bakar mısın?
Sarımsağa bakar mısın nasıl şunu?
Sarımsağın duble. Bakın bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak şunu şöyle göstereyim bak.
Yumruk gibi. <laughs> Yumruğumdan bak eşdeğer düşünün. Bak neredeyse yumruğuma yakın yani bak.
Sarımsaklarımız çok güzel.
Ha küçüğü de var. Bak orta boy.
Küçük boyu da var. Ya sen şu düşük olan şey düşmüş olanı ver alsana.
O küçük.
Ha onu.
Bak kopuk bu. Bak bu kopuk. Şuna bakın. Yani normal sizin sarımsak dediğiniz sarımsağın ebatını ben şöyle göstereyim. <laughs> Bak bunu 35 satıyorlar. Ben de bu bedava. <laughs> Ben bunu hediye veriyorum bazen.
Bedava.
Bak şu sarımsak bende kaç para kız? 40 lira. Şu sarımsak. Yani şu sarımsak 40 liraya nereden bulacaksın ya?
40 lira.
Allah vermiş ya Rabbim. Rabbim vermiş. Tanıtımını yapıyorum. 50 lira diyorum, 45 lira da alıveriyorum. Hani Allah bereket versin, 10 lira kalıyor. Ne yapalım?
Böğürtlen reçeli yaptık.
Ha topladık. Elma eşisi yaptık. Şey elma eşisi değil, elma bekmezi. Neredeydi o?
Çarpı olan işte.
Şu elma bekmezi he çarpı var. Şuna baksanıza bir açayım mı kız?
Aç.
Bir şey olmaz değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Heh açtım. Şuna bakın bakın. Of elmaya bak. Gitsin mis gibi kokuyor vallahi gitsin. Çilek balımız, çilek balı diyorum. Neydi onun adı? Çiçek balımız var, kestane balımız, çam balımız. Bakın çam balının aramaya kuyruğuna bakın bak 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 bak. Şuna bak bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu açmayın, bu zorla açılıyor.
Şey marmelatı yaptık. Kiren.
Krem var. Daha arabamızda dolu bu malzemelerden çok. Gönderdik.
Kiren marmelatı orada.
Krem marmelatı hangisiydi? Şu. Bakın rengi. Efsane. Kuyruğa bak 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 bak.
Kızılcık marmelatı.
Kızılcık. Ha kızılcık krem.
Gül reçeli. Böğürtlen reçeli.
Ha burada numune gibi koyduk. Hava güneş olduğu için bir zarar vermiyor da.
Hı hı.
Arabamızda duruyor. İsteyenlere gönderiyoruz da burada da veriyoruz. Allah razı olsun. Gelen giden. Sirkelerimizle devam aynen. Elmamız var. Köyün elması.
Kendi elmamız. Elmalara baksana. Elmanın güzelliğine baksana. Mis gibi küçükleri de var, büyükleri de var. Öyle bunları ikram ediyoruz zaten. İsteyen olsa da bir iki kilo veriyoruz. Dostlar, suyun orada görüşeceğiz. Bu dahaki videoda Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.